Ay bugün de ne çok iş var böyle. Uf, yap yap bitmiyor. Ne yapsam acaba, ne yapsam? Şunları getireyim bir de şuraya. Şöyle bakalım. Şunları getirmeliyim. Uf, çok fazla var ya. Şöyle bir dışarıya bakayım. Bakalım böyle suç işleyen filan birileri var mı dışarıda? Sanırım temiz. Neyse şimdi şöyle hapislere bakayım. Suçlular yerlerinde mi?
Ay.
Ay in şuradan. Uf. Ya. Bakalım. Burası boş. Burası da boş. Ya ben şu gardiyanı bir yakalarsam. Ne yapıyor bu ya? İşini yapmıyor. Kaçsın hırsızlar kaçsın. Allah Allah. Umru değil umru. Şöyle bakalım. Ay birileri var. Kim bunlar? Uf, boş ver. Şimdi şöyle önemli olan hazırlanmak. Tüm işleri yaptık mı bakalım. Neler kalmış? Acaba?
Ha ha ha. Bankadaki bütün paraları çaldım. Yani bakkal. Ay. Burada da polis var. Dikkatli geçeyim en iyisi. Ah ah. Hırsız olmak da çok zor iş ama bayağı da bir para kazanıyorum. Polis var ya. İnşallah içeride yoktur. Çok sıkıldım aslında. Şimdi başka yerlere de gitmem lazım.
Ay ne oluyor ya? Şu bilgisayardan bak hemen. Şuraya bakalım. Ne? Yine mi bakkal soyuldu ya? Yeter şu bakkallardan. Bıktım hep bakkalı. En kötüsü banka. Umarım bankayı soymazlar. Eğer bankayı soyarlarsa bizim gardiyan da zaten ne biçim gardiyan. Kendimi gardiyanlara koyacağım memurluktan onun sayesinde ya.
Şimdi onu bulmam lazım. Acaba nerede? Gidecek bir yerler bakayım. Ama ilk motosikletime binsem iyi olur.
Kaçmam lazım.
Ay. Hemen bu motosikletimizle gidelim. Bakalım neredesin? Hırsızı hemen yakalamalıyım. Hastanede neden olsun doğruya geri dönelim. Evet. Orada biri mi vardı? Evet sanırım o. O olmalı aslında. Dur dur dur. Ya ben de ne biçim... Evet. Şöyle. Koş koş. Yani sür sür. Ay benim ehliyetim bile yok. Ben ne yapıyorum? Sağ olsun şoför her gün yani haftada bir izin yapacağım diyor. 7 gün izin yapıyor. Hafta doğru ya zaten 7 gün. Ay. Hafta boyu izinli. Hafta boyu izin. Aferin be sana. Aferin be şoför. Allahu Ekber. Ya geri dönemiyor muyum? Uf. Çok sıkıldım şu işten de ya. Ya çok sıkıldım ama. Bir temizlikçi var. Tabi o da yok. Şoför yok. Gardiyan yani temizlikçi işi bırakmış. Yok çocuğu mu varmış da neymiş de yeğenlerine mi gidecekmiş de her gün bir bahane. Şoför zaten yani şoför her gün izin yapıyor. Ben onu anlamıyorum. Gardiyan yani artık ona diyecek bir şey bulamıyorum. Çünkü gardiyan ne biçim iş yapıyor be? Tek mi kaldım ben? Bazı polisler var. Onlar da korkuyorlar hırsızlar onları ölecek diye. Ne biçim insanlar yaşıyormuş be ben hariç.
Ay, şuradan da gizli yerime saklanmalıyım. Koş koş. Hemen. Neredeydi? Şuradan çıkıyorduk. Ay yok, şuradaydı. Ay. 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 Ah. Ne oluyor ya? Tamam, şimdi motosikletimi buraya park edeyim. Ah. Ay. Çok güzel. Artık kaçabilirim. Siyah diye hiçbir yerde görünmüyor.
Şöyle. Şimdi başka yerleri soyabilirim. Banka bitti. Paramı da bırakayım ki hiç kimse şüphelenmesin. Ay bakkal soymuştum. Kuaföre gidelim. <laughs> Şöyle. Şuradan ojeleri kaçırmalıyım öncelikle. Tamam. Şunları, çiçekleri, kitapları, her şeyi kaçırayım. Hop hop hop. Bunları da. Şimdi gidelim.
Hanımefendi yalnız onların parasını ödemeden gidemezsiniz. İki onlar satın alınmıyor. Gelin şurada saçınızı yapayım. Fazla şey değil zaten, 400 euro. Sadece bir maşa mesela 400 euro. Bakın bu saçımdaki maşa. Ay sizin ne öyle kapkara giymişsiniz. Gerçi ben de kapkara giydim ama açık giyindim yani. Size biraz açık giyinseydiniz bu ne böyle kalın böyle nasıl bir şey bu? Ay bir de o şapka hiç olmamış tatlım. Şekerim, bir de makyaja ihtiyacın lazım. Canım saçın berbat yani, balım şu anda iğrenç gözüküyorsun. Gel sana bir bakayım yapayım ben. Hem nasıl ne istersin?
Yok teşekkürler.
Aa kaçıyor. Polis. Polis yok mu? Polis.
Ha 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 ha.
Polis. Polis.
Beceriksiz zayıf.
Polis. Polis nerede? Ay tırnaklarım bozulacak bağırmaktan. Saçım bozulacak. Polis nerede? Polis. Ay polis. Düzgün giymeyen polis olursa öldürürüm ha. Polis. Ay hala şu suçluyu bulamadım. Bir de şu kuaförden. Of, kuaförün şeyini de yapmış. Ya ben ne yapacağım, bunu bulmalıyım. Şöyle bir bakalım nerelerde bulabilir. Şimdi bu kez yürüyeceğim ama ha. Bıktım, o ne biçim sürüyorum be. Şuradan. Hop bittik gidik. Ay çocuk gibi ben de ne yapıyorum ya. Sosyetelerin arasına karıştım zaten. Hırsızlık ne be? Hırsızlık ne? Hır, hırs, hırs. Ne bu, ne biçim şey?
Ah, burada bir motorun plakasının boyası yere sıçramış. Bu plakayı hemen yazmam lazım. Şöyle bir yazayım. Tamamdır, bakayım neydi? Plaka. Abone ol, like atmış plaka. Tamam, yazayım hemen. Tamamdır. Beceriksiz bir hırsız da görmedim. Arabasının plakası nasıl olursa üstü boyanmış galiba. Sonra bir anda herhalde, ay durun hanımefendi, durur musunuz hanımefendi? Hanımefendi.
Tamam.
Ay durun. Bak hala gidiyor. Bekle, in in arabadan, in in. Bir dakika. Senin plakan ne? Söyle plakanı, yazmıyor. Söyle.
Abone ol, like at.
Şey biraz şey bir dakika. Ben arkadaşlarımla özel konuşacağım da bir çekil. Arkadaşlar bu hırsıza benziyor. Sizce hırsız bu mu? Bilerek bunu yaz diyorsan takip et. Hayır yazma, emin değiliz diyorsan hemen like at. Durun bir saniye. Siz biliyor olabilirsiniz. Yorumlara yazar mısınız? Bu o mu? Durun. Adresini size alayım lütfen. Şey bir dakika. Ben 5 dakikaya gelirim. Aynı burada kalın. Tamam mı? Şuraya bu arada bir parmak izi alıyorum lütfen.
Tamam.
Parmak izi. Tamamdır.
Bye.
Ya bay mı? Orada kal. Uf, sinir, sinir, sinir. Bir baymış. Görüşürüz diyeceğim tatlım. Ay ben de sosyeteye karışmayayım tatlım dedim ya. Ay şunları hemen şuraya yazmam lazım. Bakalım şüpheli o muymuş? Durun böyle olmaz. Arkadaşlar kamera kayıtlarına bak diyorsan yorumlara yazar mısınız lütfen? Beğenin ki kim olduğunu bulalım. Kameralarda çıkmamış olabilir. Evet. Şu kağıtlardan birazını alalım ilk. Tamam. Şu kağıt iyidir. Evet. Kameradaki o arkadaşlar görmüyor olabilirsiniz. Ama sizce de o olabilir mi? Yani o hatırladığım kadarıyla siyah şapkalıydı. Uzun kahverengi saçları vardı ve sipsiyah kapkara giyiniyordu. Arkadaşlar video izliyorsunuz ve ben olduğum yerde kalıyorum, izlemiyorum. Siz yorumlara yazabilir misiniz? Lütfen yazın. O muydu arkadaşlar? Bilmem lazım. Boş yere suçlarsam Herhalde gerçi baş memur benim ama belediye başkanı öğrenmemeli. Eğer o değilse ben ne yapacağım arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazın. O değilse ben ne yapmalıyım? Tamam mı arkadaşlar? Çok ihtiyacım var çünkü. Çok ihtiyacım var. <clears throat> Size bir şey söyleyecektim de.
Efendim, dinliyorum.
Aslında... Eller yukarı.
Olamaz. Ne yapacağım ben? Yakalandım galiba.
Bak sıkarım.
Tamam.
Hemen kelepçelen.
Olamaz.
İyi tamam. Arkadaşlar eğer videoyu beğenirse seni hapse atmayacağım. Arkadaşlara söylemek istediğim bir şey var mıydı?
Arkadaşlar lütfen videoyu beğenin ki beni hapse atmasın.
Arkadaşlar beğenecek misiniz? Aslında beğenirsiniz. Ben de çok sevinirim. Ya bir dakika ya. Eğlenmek varken neden polis arayayım ya? Tamam. İstifa diyorum. Ama gel yanıma.
Yaşasın.
Kelepçeden çözül. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bu arada Ceren, son olarak söylemek istediğim şey var mı?
Arkadaşlar videoya like atıp kanalımıza abone olun.
Evet arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.